İskender, bak vallahi merak ediyorum. O eski Ramazanlar nerede?
Efendim? Yılın ilk Nerede o eski Ramazanlar geyiği yapıldı.
Deme ya. Bu kadar çabuk mu? Bari iftardan sonra yapsalardı.
Emriniz nedir efendim? Geyiği başlatan kişiyi indirelim mi?
Yok. Bu sene de geçti artık. Önüne alamayız bu geyiğin. Akın akın gelirler. Hangi birini indireceksin? Salın tüm eski Ramazanları.
Hepiniz hoş geldiniz. İtiraf etmek gerekirse bu geyiği hepimiz yapmışızdır. Pandemi nedeniyle evlerimize kapandığımız şu günlerde sizlere aha nerede o eski Ramazanlar diyerek iç çektiğimiz geleneklerimizi derledik. Herkese iyi seyirler. Eski zamanlarda Ramazan aylarında utlar, kanunlar, neyler çalınarak Ramazan'ın ruhuna uygun müzikler yapılırdı. Bir dönemin çocukları bu şekilde Ramazan ayını geçirirdi. Ancak şimdi bu gelenek günden güne azaldı, önemini yitirdi. Ramazan ayı davul ile başlar ve dile gelen maniler ile kurulurdu sahur sofraları. Büyük bir heyecanla açılırdı evlerin lambaları. Şimdi ise davulcular eskisi gibi maniyi söylemiyor. İnsanlar bu durumdan rahatsız oluyor. Durum böyle olunca da bunun yerini artık telefonların alarmı aldı. Ramazan davulu geleneği de günden güne yok olmaya başladı. Hokkabazlar, ip cambazları Ramazan için meydanlarda toplanmış kalabalığı eğlendirmek için gösterilerini yapardı. Şimdi ise televizyondaki programlar hokkabazların ve ip cambazlarının yerini aldı. Ramazan ayı geldiğinde komşular ve akrabalar arasında karşılıklı davetler olur, birlikte iftar yapılırdı. Böylelikle her gün bir evin sofrası zenginleşirdi. Artık Ramazan geldiğinde eskisi gibi insanlar birbirini davet etmiyor. Komşuluk ilişkileri bu sebeple daha yapay hale gelmeye başladı. Paylaşımın kısıtlı olduğu bir çevrede insanlar birbirlerinin kapısını çalmadan Ramazan ayını geçiriyor. Bayram tatilinde ise bayramlaşmanın yerine tatil planları alıyor. Eskiden gölge oyunları hazırlamak da oynatmak da büyük bir yetenek işiydi. Kara gözüm, iki gözüm derdi Hacivat. Kukla gösterileri büyük küçük herkesin eğlencesiydi. Orta oyunların, kukla gösterilerinin verildiği canlı canlı yaşanan o coşku da artık silinmeye başladı. Ve top sesleriyle birlikte ezan sesini duymak için kapıda veya pencerede bekleyen kulaklar artık telefona, televizyona bakar oldu. Bayramda çocukların ellerine harçlık ve şeker verilirdi. O harçlıkla çocuklar kendilerine macun ve kağıt helva alırlardı. Çocuklar bayram için alınan kıyafetleri büyük bir heyecanla beklerdi. Ama artık bunların bir önemi kalmadı.
Çünkü sürekli alışveriş hali olması bu durumun da önemini yitirmeye başladı. Bu sebeple bayramlık kavramı da kalmadı. Aslında değişen Ramazanlar değildi. Değişen bizlerdik.